Evet, level atlıyoruz. Tabağınla birlikte önüne koy. Yemeye başla. Evet, yerde yiyoruz şimdi de. Senin avını unutma. Avını sakın kaptırma. <laughs> Avını paylaşmayı öğrenirse, yani senden kapmayı öğrenirse senin avına müdahale eder. Evet Aydan Hanım, siz de lütfen aynı şekilde. Siz daha yakınsınız şimdi. Oturun yere. Ayranı bırakın şimdilik. Zaten geçici bu. Kalkacaksınız yine. Evet, koyun. Pideyi yere koyun. Evet, izin yok onun gelmesine. Yani bir karıştan fazla yaklaştım şşt diye uyarı veriyorsunuz. Yiyin. Ya ev sizin, hayat sizin. Yani ne münasebet sizin hayatınızı idare etmeye çalışan bir köpek. Yukarılarda, tepelerde, koltuk üstlerinde yemek yemek bilmem ne. Bak yattı. Yatsın. Biz burada yemek yiyemeyeceksiniz. Yani bu televizyonun karşısında bir şeyler yiyemeyeceksiniz. Hiç köpek beslemeyelim ya. Hep diyorum ya, köpek odaklı insan değil, insan odaklı köpek. Köpeğiniz size odaklı olacak. Siz ne isterseniz onu yapacak. Yemek yerken hiç bakmayın, konuşmayın yeter. Çünkü ister.